Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu tarot destemi birazdan sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlarımızın ex partnerleri niyetiyle karıştırıp açacağım. Ex partneriniz Temmuz'un geri kalan e, kısmında nasıl bir duyguda olacak? Size karşı hissi, düşüncesi nedir? Bu ve bunun gibi soruların cevabını almak isteyeceğim. Şimdi bu içerik çok seviliyor, çok isteniyor. E, Temmuz'un başında çekememiş olmama rağmen çok ciddi bir talep geldi. E, o sebeple ex partner açılımına e, açılımlarına başladım. Fakat bazen şöyle eleştiriler de alıyorum. Ex partnerden bize ne? Ex partner bizi ilgilendirmiyor, bitti gitti gibi. E, haklısınız, böyle düşünenlere de tabii ki hak veriyorum. E, ama şunu söylemek istiyorum ki bu video ex partnerini merak edenlere, onun duygu durumunu merak edenlere özel. Yani siz bunu merak etmiyorsanız lütfen bu videoyu izleyip dinlemeyin. Ee, sevgili takipçilerim. Şimdi ex partnerimi ben merak ediyorum diyorsanız sevgili akrepler, sizler niyetiyle ben kartlarımı karıştırmaya başladım ama lütfen sizler de hem kartlarımı hem ex partnerinize iyice bir konsantre olun. Ee, olun ki en doğru rehberliği alabilelim ve bakalım ex partneriniz Temmuz'un geri kalan kısmında nasıl bir duygu durumda olacakmış. Şöyle hazırsanız hemen mini açılımımı oluşturmaya başlıyorum. Üçer üçer çekeceğim kartlarımı. Bakalım ex partner nasıl bir ruh halinde. Ee, şöyle ki bu çıkan üç kart bize diyor ki ex partnerle alakalı. Ex partnerin senden bir ım, hamle bekliyor. Belki ona adım atmanı bekliyor. Belki bir özür bekliyor. Ee, belki bir kapı aralamanı bekliyor. Kendisi harekete geçecekse bile belki senden o cesareti bekliyor. Yani senden bir beklenti içerisinde sevgili akrep. Aklı kesinlikle sende, aklı geride, aklı senli günlerde. Ee, sen senin dışında seninle geçirdiği zamanı da özlemiş. Seninleyken hissettiklerini de özlemiş. Ee, yani e, tamamen böyle e, senli günleri, seninle yaşadığı e, o hisleri özlemiş diyebilirim. Aklı sende ama dediğim gibi senden bir beklentide. Yani e, bir adım atılacaksa e, o atmalı diye düşünüyor. E, Temmuz'a bu şekilde girmiş, böyle bir düşünceyle girmiş, bu hissiyatlar içerisinde girmiş. E, parasal anlamda uğraştığı bazı meseleler var. Belki parasal olarak biraz güçlenmeyi de bekliyor olabilir kendi harekete geçmek için. E, güçlenir mi? Güçlenir. E, ama dediğim gibi şu anda senden bir hareket bekliyor. Belki sadece cesaret vermeni bekliyor, bilemiyorum. Ama senin harekete geçmen gerektiğini düşünüyor. E, aklı kesinlikle sende. Peki duygusal olarak ne durumda? Hemen onun içinde iki tane kart çekelim. Sana karşı duygusal olarak ne hissediyor bu e, ex partner? Lütfen şöyle gözlerini kapat. Ex partnerinin gözünün önüne getir ve kartlarıma konsantre ol sevgili akrep. Bakalım.
Ne çıkacak? Hmm. Güzel. Sana bir kere şöyle söyleyeyim. Yani sana karşı ne hissediyor, hissediyor diye sorduğumda e, kartlar bana diyor ki olumsuz hiçbir şey düşünmüyor. Sen onun hayatında önemli bir yerde, önemli bir noktadasın sevgili akrep. Yani e, seninle ilgili olumsuz düşündüğü hiçbir şey olmadığı gibi e, aksine olumlu bakıyor. Yani sen aklına geldiğinde keyif alıyor, senin değerini anlamış, bu ayrılıkta senin onun hayatına aslında kattıklarını ne kadar önemli şeyler kattığını fark etmiş, e, senin yüceliğini anlamış. Yani gözünde e, oldukça iyi ve büyük bir yerdesin. Bir kere bu konuda için rahat olsun sevgili Akrep Burcu arkadaşım. Ama gel gelelim ki kaygılı bakıyor. Yani e, şimdi bu ilişki niye bitti? Ne sebeple bitti? Bitme sebebi neydi? Bittikten sonra neler oldu? Tabii ki ben bilemem. Burada kişisel bir açılım yapmıyoruz. Ama burada genel enerji diyor ki aklında fikrinde olmana rağmen, e, senin düşünüyor olmana rağmen, seninle ilgili hiç olumsuz bir şey düşünmüyor olmasına rağmen ilişkiye kaygıyla yaklaşıyor. Yani ya aynı sorunları yeniden yaşama kaygısı olabilir, ya e, affedilmeme korkusu olabilir. Yani şunu da diyor olabilir: ben bir adımda bulunurum, harekete geçerim, bir hamlede bulunurum ama ya beni affetmezse, işte o zaman benim egom ne olur, o zaman egom yerle bir olur veya başka şansım kalmaz veya aramızda hani iyice yüz yüze bakılmaz bir durum oluşur. Bunun da korkusu olabilir. Böyle bir kaygı durumu söz konusu. Ee, bu durum geçer mi? Hemen üç tane daha kart çekelim. Bu arada ben bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bakın burası çok önemli. Lütfen burayı atlamayın. Ee, zaten ex-partner açılımında olduğumuz için yapacaktım ama tam da yeri geldi. Şimdi arkadaşlar benim birebir yaptığım sevgi bağı çalışmaları var. Bu arada kartlarımı çekeyim. Sevgi bağı çalışması dediğimde bazen yanlış düşünülebiliyor. Büyü vesaire gibi algılanabiliyor ama asla böyle bir şey değil. E, tamamen bir enerji, bir meditasyon çalışması. Sizin enerjinizi karşı tarafa aktardığımız, sizi daha çok düşünmesini ve hatta size adım atmasını sağladığımız bir çalışma ama arada duygu varsa e, e, gerçekleşen bir çalışma. Bu çalışmayla ilgili geri dönüşleri Telveci Kız Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oraya göz atarsanız fikir sahibi olabilirsiniz. Ve hatta Instagram kullanıyorsanız lütfen hesabımı takibe alın. Çünkü ara ara canlı yayınlar yapıyorum. Soru cevaplar yapıyorum. Ara ara hediye seanslarım oluyor. Bunları da kaçırmamış olursunuz. Ee, ve sevgi bağıyla alakalı bu çalışmayı ben de isterim diyorsanız yine WhatsApp ya da Instagram üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Bakın şimdi burada bu kişi e, bu kaygılı durum geçer mi diye sorduğumda kartlara burada diyor ki e, mahcubiyet var, öfke var, e, negatif enerji var ve kafasında kurduğu e, çok fazla muhakemesini yaptığı konu var. Yani bu kişi sizi sevmiyor değil, bu kişi sizi özlemiyor değil, istemiyor değil ama dediğim gibi arada bir mahcubiyet var.
İki, gerçekten negatif enerji var. Yani sizin ilişkiniz böyle ciddi manada göze nazara da gelmiş olabilir. Ee, ve hatta bu göz nazar sebebiyle belki de böyle ne olduğunu anlamadan bu ilişki bitmiş de olabilir. Ee, bütün bunların muhakemesini kafasında yapıyor, yapmıyor değil. Yani o da bazı şeylere anlam vermeye çalışıyor. Yani ilişkiyi kendi bile bitirdiyse, kendi bitirmek bile istediyse, ya ben bu noktaya niye geldim, ben böyle bir şeyi niye istedim diye kendini sorgulamaya başlamış olabilir. Ama bu negatif enerji maalesef ki bazı şeylere engel, e, bazı blokajlara sebep oluyor gibi görünüyor. Evet. Bakın o kadar önemlisiniz ki onun için. Gerçekten çok önemlisiniz sevgili akrepler. Bunu e, siz mutlu olun diye asla söylemiyorum ki beni e, zaten uzun süredir takip edenler bilir. Ben olumlu, olumsuz ne görüyorsam söylerim. Kişisel seanslarımda da öyle. Ne görüyorsam söylerim. Şimdi burada da sizi mutlu etmek için söylemiyorum. Bundan emin olabilirsiniz. Gerçekten önemli bir yerdesiniz. İlişki bittikten sonra, ki ilişki bitmiş ki artık ex partner pozisyonunda. İlişki bittikten sonra sizin değerinizi daha bir iyi anlamış. Sizin onun hayatına kattıklarınızı daha bir iyi, iyi anlamış. Ee, aslında ne kadar artılar getiriyormuşsunuz onun hayatına, bütün bunları fark etmiş. Ama öte yandan da bakın gizli bir düşmanı da var bu ilişkinin. Yani e, partneri size karşı dolduran, kötüleyen, e, bir şekilde onu gazlayan biri de var. Belki de sizden uzak durması gerektiğini e, bir şekilde ona e, aşılayan birinden bahsediyorum burada. Bu şimdi aklınıza başka biri mi acaba, başka bir ilişki mi sorusunu getirmesin. E, bu öyle bir şey değil. Bu bir yakını, bir akrabası, bir arkadaşı, ailesinden biri biraz manipüle ediyor ve e, belki de dedim ya çok muhakeme yapıyor kafasında, çok bazı şeyleri sorguluyor. Belki de bu kişinin e, varlığı sebebiyle bunu yapıyor. Şu anda çok sinirlendim diyebilirim ve hemen şöyle son olarak üç tane daha kart çekeceğim. Bakın siz birbirinizden kopmazsınız. Bundan emin olun. Çünkü karşılıklı olarak zaten duygu var. Ee, bir yani ileriye dönük e, bir barış e, durumu söz konusu olabilir. Bu Temmuz ayında pek mümkün gibi görünmüyor. E, ama negatif enerjilerden arındığınızda, bu aradaki fitne fesatçıyı bir şekilde hayatınızdan def ettiğinizde e, yeniden bir arada olacaksınızdır diye düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi duygu durum hakikaten karşılıklı olarak aslında çok yüksek sevgili akrep burçları. O da böyle çok gelgitler yaşıyor hali hazırda. Hatta böyle Temmuz'un sonuna doğru inşallah bu e, gelgitlerinden sıyrılır ve adım, adımı da atar. Çünkü adım atıp atmama konusunda şu anda çok böyle arada kalmış durumda görünüyor.
E, elbette bu bir genel açılım ve genel açılımlarda yüzde yüz nokta atışı yapamadığımı bir kez daha söylemek istiyorum. Ben burada genel enerjiyi değerlendiriyorum. O sebeple e, kişisel açılım alamıyorsanız en azından yükselen burcunuzu mutlaka takip etmenizi tavsiye ederek, burada olduğunuz için, beni dinlediğiniz için her birinize teşekkür ederek, e, videomu beğendiyseniz, hayatınızdan bazı parçalar bulduysanız realde de beğenerek yine beni desteklemenizi rica ederek e, bir sonraki videoda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.